İnanamıyorum. Benim vücudum nasıl böyle oldu? Güzel vücudum. Aa, güzel olmuşum. Bacaklarım uzun. Ay, ay, kalkamıyorum. Çok zor. Üf, olmak çok zor bir işmiş. Of. Yerde kaldım böyle. Böyle ilerleyebilirim herhalde. Ay, çok yoruldum. Ay, dinlenmek iyi gelebilir. Ha ve ha ve ha ha. Ha. Evet. Beden hırsızlığı nasıl bir şeymiş? Artık anlıyorsundur herhalde. Ama benim kafam fazla büyüktü. O yüzden hareket edebiliyordum öyle. Saçımı ağzımda çekip şey yaparak. Ama sen hareket edemezsin. Anlıyor musun beni? Bedenimi geri ver. Sen benim bedenimi çaldın bir kere. Hayır, benim bedenimi bulamıyorum. Nasıl? Aniden böyle oldu, bilmiyorum. Benim de bedenim birden kayboldu biliyor musun? Aniden. Öyle oturuyordum. Aniden oldu böyle bir şey. Nasıl olmuş olabilir? Büyü mü yaptın? Büyü mü yaptın? Cevap ver bana. Yapmadım. Sen bilirsin. Ama burada bekleyeceğim senin. Arkadaşım nerede? Ne arkadaşı? Anladın işte, arkadaşım nerede? Ne arkadaşı? Aa, bir dakika. Ben hala hayal aleminde olmalıyım. Ne zırlıyorsun ha? Bir sus ya. 2 saattir konuşuyor. Bıdı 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 bıdı. Ben uyuyacağım. Uyumaya gidiyorum. Sus bak. O zaman arkadaşımı hayal edebilirim. Düştü. <laughs> Komik gözüküyor. Ah, neredeyim ben? En son seni insan gördüğümde kaçıyordum öyle. Ay. Ay, dik duramıyorum. İyi misin ya? Ya korktum seni insan görünce çünkü hayalimde öyle gördüm ve ooo, çok garipti. Kalksana. Kalk. Kalksana. Sen beni kaldır. Ben kalkamıyorum. Vücudum yok gördüğün gibi. <sighs> Oh, ben de düştüm.
Biliyor musun?
Ne? Beni kaldırsana artık. Kalkmaya üşeniyorum. Tabii ya. Sen kendi kendine mi konuşuyorsun? Ha, oha. Hayır. Hayır. İkiniz de oradasınız. Ne oldu, kıza sustu. Bayıldı sanırım. Göremiyorum tam. Ah, kalkacağım galiba ben. Sıkıldım böyle. Seni de kaldırayım. Kalkarken beni düşürdün ya.
Ya buraya nasıl düştük? Nasıl oluyor bu? Kafamız kopuyor, ölmüyoruz. Ya bu aslında benim hayal alemim. Sen de gerçek değilsin. Benim hayalimsin. Yani her şey yapabilirim. Şimdi şu kızı hayatı diyorum. Ayağa kaldırabilirim. Kaldırayım mı? Neden kalkmıyorsun? Kalkamıyorum. Ha evet, öyle hayal ettim de o yüzden. Şimdi şunu yok edeceğim. <laughs> Yok oldu. Ne yapacağız biz? İlk önce beni kaldır da öyle düşünürüz. Tamam. <sighs> Pardon. Tamam, başka olmasın. 5 kere düşürdün beni be. Ay pardon ya. Piç. Ya bunu bile bile yaptın. Hayır, bile bile yapmadım. Yaptın. Yapmadım. Bile bile yapmadım. <laughs> Orada kal, senden hep nefret etmiştim biliyor musun? Ha. Nasıl olsa hayal alemim. Öf, hayal alemim çok güzel ama yalnız kaldım ya. Hemen kendime benim gibi bir arkadaş düşünmeliyim. Of, olmuyor. Ay, biraz daha düşünmeliyim. Oluyor. Oluyor. Oldu. Merhaba. Senin adın ne?
Benim adım Toshi.
Tamam, senin adını değiştiriyoruz. Senin adın Toshiba. Toshiba. Vay be. Çocuklar, Toshiba böyle bulundu. Toshiba çok güzel bir isim. Bir gün bir bilgisayar yapsam adını Toshiba koyardım. Aslında benim adım Toshiba olsun, senin adın Toshi olsun. Tamam mı? Tamam. Toshi, sen benim en iyi arkadaşımsın. Aa, sen de benim değil. Ne? Kimin en iyi arkadaşısın? Tam olarak yanımdaki kişinin. <gasps> Eski en iyi arkadaşım. Nasıl ayağa kalkmış? Onu ben kaldırdım. <laughs> Hani beni hiç sevmiyordun. Hani beni hiç sevmiyordun. Ne oldu? Ya ben öyle bir şey dememiştim ya. Ben öyle bir şey demedim. Ben hayal alemim. Ya, hayal aleminde değil miyim? Hayır değilsin. Ben bile bile geldim. İnanamıyorum. Hayatım mahvoldu. <laughs> En iyi arkadaşımı kaybettim. Tamam. Aa, burada paran. Onu kandırdım ya, ne kadar mutluyum. <laughs> Hey lütfen gitme, dur. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Sana şaka yaptım. Hayal alemde olduğunu istedim. Herkese para verdim. Peki açıklar mısın neden böyle bir şey yaptın? Çünkü hiç komik değildi. Eğleniyordum öyle hayal alemimde. Bak sana bir şey soracağım. Biz normal arkadaşlar mıyız? Hayır, normal olduğumuzu hiç sanmıyorum.
O zaman o bedeni kafana takma.
Hadi gel gidelim. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Hemen çıkarıyorum. Hadi gel gidelim. Hep en iyi arkadaşım oldun. Nasıl bir şakaydı o? Ya üf.